Rahat bir pozisyona geç. Senin için şu anda rahat olan neyse o konumda kal ve istediğin her an bu meditasyonu durdurabileceğini ve yeniden başlatabileceğini bilerek zamanın da içine yerleş. Buradaysan senin için en doğru yerde olduğunun farkındalığı ile kendine nefesini izlemek için izin ver. Burun deliklerinden aldığın soluğun dudaklarının arasından çıkışını takip et. Kendinle ve nefesinle baş başa olduğun bu an içinde nefesin karnına doğru doluşunu, sonra göğüs kafesine ve boğazına doğru hareketini takip et. Nefes alırken ve verirken senin için her daim hazır olan bu kaynağın ritmini fark et ve seni tatmin eden, rahatlatan bir akışa getir. Şimdi bedenine getir dikkatini. Kaslarını fark et. Kaslarını yumuşat. Omuzlarını rahatlat. Çeneni gevşet. Gözlerinin arkasını, kulaklarının arasını, ense kökünü rahatlat. Başka hangi noktaları gevşetebileceğine bir bak. Beyninin içinde, eklemlerinde, omurlarının arasında bu gevşemeyi hayal et. Başının üstünden boynuna ve kalçalarına doğru omurgan boyunca akan güzel bir ısıyı gözünde canlandır. Bu güzel ısıyla yeşeren bir tohum canlandır şimdi gözünde ve şükret ilk aklına gelen şeye. Şimdi kalbine bir göz at. Gözünde nasıl canlanıyor? Ne renk? Nefesini kalbine yönlendir. Nefesinle ışıldadığını gözünde canlandır. Bir sonraki nefesini bedeninde ihtiyaç olan neresi varsa oraya gönder. Nefes verirken ağırlığını yere bırak. Bir sonraki nefesini sanki ayaklarından yukarı doğru alıyormuşsun gibi ayaklarının altı, parmaklarının arası, baldırların, dizlerinin üstü, çevresi, arkası, bacakların, belinin arkası, böbreklerin, kasıkların, karnın ve kalçaların, göğüs kafesi ve akciğerlerin, omuzların ve sırtın, kolların, avuçların, parmaklarına doğru uzansın nefesin. Nefes ver.
Ve esne, genişle, gevşe. Nefes alırken al parmaklarını şimdi ve yüzünü yıkar gibi iki elinle sıvazlayarak yanaklarına getir. Şakaklarından kafa derinin üstüne doğru, ensene doğru sıvazla başını. Ve nefesini verirken gelsin avuçlarını tekrar bacaklarının üstüne yerleşsin. Gel sabitliğe ve nefes alıp vermeye devam et. Şimdi izin ver hayal gücünü kullanmaya. Kendini hayalinde dünya yüzeyinden uzaya doğru seyahate çıkar. İçinde yaşadığımız bu gezegenle birlikte yer aldığımız o uzayın içindeki seni gör. Masmavi bir top arkanda kalırken dünyanın üstünden uzaya yol alan seni gördükten sonra şimdi en derinlerde kendi içindeki dünyayı ve uzayı fark et. Farkındalığın bu genişliğin içinde kalsın. Bedeninin hafiflediği ve özgürleştiği bu anın yumuşaklığını ve ferahlığını fark et. Rahatlamaya devam et. Seni taşıyan ve sana güç veren özelliklerine teşekkür et. Kendi yüksek hayrın ve iyiliğin için uyanmasını istediğin özelliklerini hatırla. Kendi yaratım gücünü hatırla. Derin bir nefes al. Bugün buraya seni taşıyan vizyonunu, adımlarını ve kararlarını hatırla. Kendin için ayırdığın bu zaman için kendine teşekkür et. Nefesini bırakırken sana yaramayan duygu, düşünce ve kurallarını bırak gitsin. Ne olduklarını şu an hatırlama ihtiyacı bile duymadan. Olasılıklarının sonsuz ve sınırsız olduğunu hatırla. Bunun insan deneyimi içinde doğal olduğunu hatırla. En kolaylıkla bu olasılıkları görmeye, en kolaylıkla kendimin yüksek hayrını ve değerlerini düşünebilmeye, en kolaylıkla kendim olmaya izin veriyorum. Bu rahatlıkla gelen yumuşaklık hissini, özgürlüğü, huzuru, yaşam enerjisini, büyümenin ve bir olmanın tadını alıyorum, kabul ediyorum. Şimdi daha da rahatlamana izin ver. Daha da, daha da rahatla. Ve istediğin kadar kal burada.
Ne zaman çıkmak istersen bedeninin yerle kurduğu teması fark et. Senin kendi bedenine nasıl yerleştiğini hisset. Bedeninin senin içine nasıl yerleştiğini fark et. Yerle kurduğun teması ve yer çekimini fark et. Ağırlığını dünyaya bırakırken sırtın aldığın nefesle yükselsin. Yavaşça ve hazır olduğunda ellerini oynat. Dünyaya kendi eşsiz bakış açını sunan gözlerini aç. İhtiyaç duydukça bu meditasyonu tekrar edebilirsin. Ana ve kendine gelmek için, kendini hatırlamak için istediğin sıklıkta yapabilirsin.